Böyle bir filmin yapılıyor olması ve işleniyor olması zaten bizim için değerli. Ama değerli olan bir şeyin görme ve işitme engelliler açısından engel çıkarıyor olması bir dışlama. Ve bunu ranta çevirmek. Yani bu çok tüketilen bir rant. Çok daha kötüsü, gazete manşetlerini görüyorum. Bu filme mendilinizle gidin. Bu film çok ağlatacak. Bizi ajite etmek tabii ki.
Ağlatma vadeden bir film.
Yani bizi ajite ediyorsunuz, acındırıyorsunuz. Direkt yaklaşım bu.
Peki bu çok maliyetli bir iş mi? Yani işitme ve görme engellilerin izlemesini sağlamak, bu filmi izlemesini sağlamak çok maliyetli bir iş mi? Acaba bu maliyetten mi kaçtılar?
Buraya gelmeden önce sevgili arkadaşım Emine Koli var. Bu işin Sesli Betimleme'nin emekçisi, Sesli Betimleme Derneği'nin de yöneticilerinden biri.
Hı hı.
Emine'yi aradım, dedim ki nedir bunun maliyeti? Yani bu film bu kadar önemli. Nedir neyse biz bir şekilde bir araya getireceğiz. Bunu ödeyeceğiz, yaptıralım. Çok duyarlı bir davranışta bulundular İşitme Betimleme Derneği. Dediler ki sizin talebiniz olduğu için ve çok önemli bir film olduğu için biz bunu ücretsiz yapmaya hazırız.
Ücretsiz yapmaya hazırlar.
Hem işitme engelliler için altyazı, işitme engelliler için sesli betimleme dahil film görme engelliler için de seslendirilecek.
Hı hı.
Bunu ücretsiz yapmaya hazırız.
Komşuların darp ettiği otizmli Mustafa Koç davasında bugün sonuç çıktı ve iki komşuya, darp eden iki komşuya 180 gün hapis cezası verildi. Siz bu davayı takip ettiniz.
Evet.
Lütfen bize bu davayla alakalı görüşlerinizi paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. Mustafa apartmanda da kendi dairesine çıkarken, kendi malı olan dairesine çıkarken bazı kapıları tıklıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Cevap gelmese evine çıkıyordu.
Hı hı.
Ancak 1,5 yıl evvel apartmana taşınan bir aile Mustafa kapıyı çaldığı zaman kapıyı açtı ve Mustafa'ya bağırıp çağırmaya başladı. Oysa Mustafa ile iletişim kurmak gerekirdi. Yani otizmliler kimseye zarar vermez. Zarar verecek düşünce yapılarında değiller. Hiçbir engelli vermez aynı zamanda.
Hı hı.
Kapıyı açmasalardı Mustafa diğer kapılarda olduğu gibi evine çıkacaktı. Kapıyı açtılar. Mustafa'yı ittiler. Mustafa'nın üstüne soğuk su döktüler. Mustafa'yı oklavayla kovaladılar. Duvarlara oklavayla vurdular. Bir otizmli için tanımlanamayacak şeyler bunlar.
Bir şiddet, tanımlanamayacak kadar büyük bir şiddet aslında onlar için.
Şiddet. Evet. Komşular, tabii ki bu bir komşu değil. Aslında Türkiye genelinde bu çok yaşanan bir şey. Maalesef aileler bugüne kadar dile getirememişlerdi. Bu aile bir şekilde artık canından bezdiği için dile getirdi ve mahkeme çok farklı bir yere geldiği zaman da bana başvurdu. Bir önceki duruşmada.
Şimdi sıkıntı şurada. Hukukçular acımayla yaklaşıyor ve ötekileştiriyor. Savcı dahil. Savcıya başvuruyor aile. Oğluma şiddet uygulanıyor diyor. Savcı delil getir diyor. Aile kameraya çekiyor, gizli kamerayla bir şekilde çekmek zorunda. Başka mümkün değil yani, biz olsak aynı şeyi yapacaktık. Götürüyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı İl Müdürlüğü halletsin diyor. Tekrar geri gönderiyor. Tekrar sorun oluyor. Artık aileler birbirleriyle şiddete varır, tacizlere başlıyorlar. O zaman dava kabul ediliyor. İkinci, üçüncü duruşmaya katıldık biz. Müdahil üçüncü duruşmada olduk. Davanın seyri şöyle, inanın. Hakim diyor ki anneye, sen bu videoyu niye çektin? Bu insanlara kurgu mu yaptın? Tamam, burada biz çok farklı yaklaştık.
Ama sonunda bir karar verildi ve bu emsal teşkil edecek bir karar.
Sonunda karar verildi ve doğru karar verildi. Verilen karar şu, çok önemli. Sadece otizmli çocukların komşularıyla ve ailelerinin komşularıyla olan ilişkileri değil, bütün engelli camiasının, yani ortopedik engellilerin, apartmanın dört basamağına rampa yaptırmayan komşuları da ilgilendiriyor bu.
O da dahil olmak üzere.
Dahil, görme engellilerin ve işitme engellilerin hepsinin apartman içerisindeki hakları düzenleyen kanun zaten düzenliyor. Bunu uymayanlara ceza. 6 ay çok önemli bir sınır biliyorsunuz. Mahrumiyet sebebi, devlet memuru mahrumiyeti vesaire. İki sanık vardı davada. İkisine de 180'er gün hapis cezası verildi. Lütfen artık aileler çekinmesin. Çünkü aileler vefat edecek ve çocuklar yaşamaya devam edecek. Haklarını korumak zorundayız. Kendisi başvuramıyorsa lütfen bizi arasın. Biz onun adına şikayetçi olacağız. Bütün engelliler için ve aileleri için bu savunuculuğu yapacağız. Bakım ücreti engelli ve yaşlı bakımı, yani ağır engelli ve yaşlı bakımlarını kapsıyor. Maddi durumu olmayan ama evinde engelli ve yaşlıya bakan kişilere, aile yakınlarına veya herhangi bir kişi, atanan bir kişiye veriliyor. Çok güzel. 473 bin kişiye çıkıyor 2014'te. Çok güzel. Çok sevindik ve saygı duyuyoruz. Sonuna kadar destekliyoruz. Ancak bir sorunumuz var. Bakım ücreti verdiğimiz insanları eğitmiyoruz. Bakım ücreti alan insanların mutlaka bir an önce eğitilmesi gerekiyor. Yani yatalak eğitim olmazsa 2011'de bir sonda firmasından bir veri aldım ben.
Eğitim olmazsa ne olur?
Sonda devlet ödüyor çünkü sondaları evlere gönderiyorlar. 127 hasta enfeksiyon sonucunda hayatını kaybetti. Veya yatak yarası sonucunda hayatını kaybetti. Nitekim babamı ben.
Yani bunlar önlenebilen şeylerdi.
Tabii ki Avrupa'da böyle bir şey yok.
Bakım eğitimiyle önlenebilen şeyler.
Avrupa'da kesinlikle bakım eğitimiyle öyle önlenebilir şeyler bunlar. Veya otizmli veya zihinsel engelli, farklı gelişim gösteren bir ailenin annesini veya babasına da bakım ücreti ödenebiliyor vasıfları taşıyorsa, ona da otizmle nasıl iletişim kuracak, nasıl davranacak aileleri eğitemiyoruz. Ne engelli ailelerinin Annesini babasını eğitebiliyoruz. Ne otizmlerin ne de hasta, yatalak, yakını olanları eğitemiyoruz ve bunun sonucunda ölümler yaşanıyor. Bu ölümler hatırı sayılır ölçüde.
Yani bu ödeneğin artması çok güzel bir gelişme.
Evet, ama ödenek alan herkesin eğitilmesi gerekir.
Ama bunun eğitimle, yani tabii ödenek alan herkesin bu eğitimi alması gerekiyor ki herhangi bir hata sonucu, enfeksiyon riski vesaire, yatak yarası gibi ciddi sonuçlara ulaşmayalım.
Evet. Evet. Ben mimarlık fakültelerinin kapatılmasını istiyorum. Gereksiz yere oraya para harcanmasın. Buradaki para engellilere harcansın.
Çok incitici bir şey bu.
1997 yılında İmar Kanunu'na girmiş. Girişten itibaren asansöre ulaşım.
Neden mimarlık fakülteleri kapatılsın?
Çünkü mimara gidiyorum. Mimar diyor ki ben müteahhit ne isterse onu çizerim diyor. Müteahhit bana para veriyor. Onun istediğini çizmek zorundayım diyor. Tamam, o zaman gerek yok ki mimarlık fakültesine. Müteahhit otursun, daha çok para kazanacağı şekilde tasarım yapsın. İşte kalfayı tutsun, inşaatı yapsın. Mimara da gerek yok, mühendise de gerek yok yani. Böyle değil mi sizce de? Yani madem müteahhitin istediği şekilde çizilecek, mimarların bize gelen bir bilgi, mezun oldukları zaman bir taahhütname imzaladıkları, herkes için tasarım yapacaklarına dair bir taahhütname imzaladıklarına dair bir mimardan bize bir mail geldi. Mail duruyor. Demek ki yeminlerine uymuyorlar. Yani Hipokrat yemini gibi.
Doktorların yaptığı Hipokrat yemini gibi bir şey.
Yani yeminlerine uymuyorlar. O zaman kapatılsın. Çünkü engelsiz mimaride kanunlar var, Türk standartları var. Uygulanmıyorsa birinci suçlu mimarlardır. İkincisi uygulamayan veya denetlemeyen yerel yönetimler, belediyelerdir. Ama mimar doğru yaparsa, Mimarlar Odası da tasdik ettiği için onu belediyeler denetimi yapar sadece.
Hı hı. Hı hı.
Umuyorum bu da artık çözülür ve ciddi boyutta oraya aktarılan paranın, mimarlık fakültelerine aktarılan paranın engellilere aktarılmasını istiyorum. Bu kadar net.